Bazen dualarımızın kabul edilmediğini düşünürüz. Oysa ki Rabbimiz bizi duyuyor ve görüyor. Neden ısrarla dua etmeliyiz? Sesini duymak istemediğiniz, yüzünü görmek istemediğiniz insanlar vardır. Allah sayılarını azaltsın, hayatınızı iyilerle karşılaştırsın. Ama bu bir gerçek. Bazen de saatlerce dinlemek istediğiniz insanlar oluyor. Hatta yanlış bir şey söylese, mesela benim torunum kendisine hoşuna giden bir şey yaptığımda bana dede tekeşşür ederim diyor. Ben de düzeltmesin diye ben de sana tekeşşür ederim diyorum. Onu duymak hoşuma gidiyor. Saflığı, o masumiyeti ifade ediyor. Mutlaka düzeltecek onu. Yaşı daha üç. Ama bazen de birisini görürsünüz ve sesini duymak istemezsiniz. Denir ki Allah Teala Firavun'a bir diş ağrısı bile vermemiş. Allah'ım demesine izin vermemiş. Bize düşen Rabbimizden istemek, ısrarla istemek ve isterken Efendimiz'den öğrendiğimiz gibi istemek. Allah'ım bildiğim ve bilmediğim tüm hayırları senden istiyor. Yine bildiğim ve bilmediğim bütün şerlerden, kötülüklerden sana sığınıyorum.